Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere özel tür sardunya fidesi ile açılış yaptım. Fidemiz çok güzel, sağlıklı olarak gelişim gösteriyor. Yaprakları yeşil, pırıl pırıl olduğunu da görüyorsunuz. Tomurcuk da aynı şekilde sağlıklı. Bir tomurcuğunu açmadan bakın buradan bir tane tomurcuğu yine geliyor. Fidemizin boyu kısa olmağına rağmen her tarafından bolcasına sürgünlenmeye başladı. Sağlıklı olarak gelişim gösteriyor. Bu kızımız da beyaz açıyor. Çok güzel görsele sahip olan çiçek yapısı var. Mini türlerdendi. Yaprakları bu şekilde küçük oluyor arkadaşlar. Bu kızımız da koyu kırmızı açıyor. Katmerli büyük boy açıyor. Çiçeğimizin kökleri aktif. Aktif olduğu yapraklarından belli oluyor. Yaprak rengi koyu yeşil, parlak, tomurcuğu sağlıklı. Çiçeklerimizin bu şekilde sağlıklı olması için ilk önce toprağı güzel olması gerekiyor. Kaliteli toprak olması gerekiyor. Bitkilerimizin kökleri aktifleşmesi için güzel toprağa dikeceğiz ve bizim kızlarımız da bu şekilde coştukça coşacaklar arkadaşlar. Ceylan gözü sardunyamın bazı dallarının uçlarından tomurcukları geliyor. Ama ben bu tomurcuklarını kış aylarında çiçek açtırmıyorum. Tomurcuk budaması yapıyorum. Dinlenmesini sağlıyorum. Bu güzel kızlarımızın yaprak sapına bakar mısınız? Çok uzun. Bunun bu şekilde uzun olmasının nedeni güneş yetersizliğinden. Bol ışık alan bir yere konumlandırdım. Güneşini çok az aldığı için arkadaşlar çiçeğimizin yaprak sapları bu şekilde uzun oluyor. Görüyorsunuz. Ama çiçeğimiz güzel, sağlıklı, canlı, parlak olduğunu görüyorsunuz. Ben bu sene bu güzelliklerimin budamasını yapmadım. Bu kış bu şekilde tutacağım. Geçen sene diktiğim fideleriydi. Saksı değişimini de yapacağım sizlerle birlikte. Bakın kökten ne kadar sürgünleri gelmiş ve bolcasına dalları var. Saksıları küçük. Saksı değişimini yapacağım Mart ayında. Köklerini çok ellemeden yapmamız gerekiyor. Çiçeğimizin tomurcuk topladığı mevsimde köklerini çok oynatmıyoruz arkadaşlar. Bütün tomurcuklarını güzel bir şekilde açabilsinler. Çiçeklerimizin coşması için, sağlıklı büyümesi için bugün sizlere bir tarif paylaşacağım. Tarifimiz inanılmaz etki sağlayan bir tarifti. Geçen videolarımda da paylaşmıştım sizlere. Hala bilmiyorum yapıp veren hanımlarımız var mı aranızda? Ama yapıp verersinizse inanın ki çok güzel sonuçlar elde etmiş olacaksınız. Hiç pişman olmayacaksınız. Çiçeklerimizin coştukça coşmasına sebep olan yod arkadaşlar.
beş oranında yod kullanıyorum. Eczanelerden bulabilirsiniz. Tentürlü yod. Tentürlü yodu bulamadınızsa da yerine batikon kullanabilirsiniz. Aynı şekilde sonuçlar elde ediyoruz. Çiçeklerimizin coştukça coşmasına sebep oluyor. Yapraklarının koyu yeşil olmasına sebep oluyor. Çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Toprak hastalıklarından uzak tutmuş oluyor. Çiçeklerimizin canlanmasına, güzel çiçek açmasına sebep oluyor. Tomurcuklarının sağlıklı olmasına sebep oluyor. Saysak sayı bitmez. Bir sözle çiçeklerimizin köklerini aktif, hastalıklardan uzak durmasına yardımcı olan tentürlü yod. Biz bu yodu bir buçuk litre suda seyrelteceğiz. Bu suyun içerisine iki damla koyacağız arkadaşlar. Suyumuz oda sıcaklığında dinlenmiş olması gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Bu kürü yaparken sadece ölçümüze dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tentürlü yod veya batikon aynı ölçüde dökeceğiz. iki damla koyacağız ve bu suyumuzun içerisine karışım yapıyoruz. Karışımımız da arkadaşlar bir çay bardağı süt. Sütün içerisinde olan vitaminleri saysak sayı bitmez. Ben anlatmasam da hepimiz biliyoruz zaten. B bir, B iki, B altı, B on iki vitaminleri mevcuttu. İnsan sağlığına çok güzel faydası olduğu gibi bitkilerimizin coşmasına da faydası var. Ben market sütü kullanıyorum. Eğer doğal süt elinizde varsa da daha güzel, daha güzel sonuçlar elde etmiş olacaksınız. Peki bu kür çiçeklerimizin toprağında sineklenme yapıyor mu? Hayır arkadaşlar, hiçbir şekilde sineklenme olmuyor. Eğer sütü bozuk kullanacaksınızsa da tabii ki o zaman koku da olabilir, sineklenme de olabilir. Taze süt kullanmanız gerekiyor. Her çiçeğimizin saksı ölçüsüne bakarak vereceğiz. Benim çiçeklerimin saksıları küçük olduğu için bir çay bardağı saksının her tarafından dökeceğiz. Bütün kökleri bu yaptığımız kürden faydalansın. Net olarak çekip paylaşıyorum. Sizlerle birlikte veriyorum. on on beş gün arasıyla aynı çiçekleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bugüne kadar yaptığım kürlerden çiçeklerimde hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Aynı şekilde coştukça coştular, sağlıklı büyüdüler, kökler aktifleşti. Bu kürü sadece suyla da yapabilirsiniz. bir litre suyun içerisine iki damla tentürlü yod dökeceksiniz veya batikon koyacaksınız iki damla. Güzelce karıştırıp çiçeklerimizin hem köklerinden hem yapraklarından besleyeceksiniz. Sardunyalarımızın özellikle ayda bir kere bu kürle beslememiz gerekiyor. En çok sevdiği gübrelerden biri tentürlü yodtu. Yodu çok seviyor arkadaşlar. Eğer yodunuz yoksa da ceviz kabuğundan da bunu elde edebilirsiniz.
üç tane büyük boy cevizin kabuklarını, kuru kabuğunu suda bekleteceğiz. Bir gece, ertesi günü çiçeklerimizin köklerine vereceğiz. bir litre suyun içerisine üç tane ceviz, büyük boy cevizin kabuklarını suda bekleteceğiz arkadaşlar. Eğer ceviziniz, ceviziniz pardon çok küçüktüyse dört beş tane cevizi bir litre suda bekleteceğiz. Çiçeklerimizin köklerine ikram edeceğiz ve yapraklarına püskürteceğiz. Aynı şekilde aynı ölçüde elde etmiş oluyoruz. Çiçeklerimizin hem yapraklarından besleyeceğiz hem köklerinden besleyeceğiz. Bu yodu ayda bir kere ikram edeceğiz ki çiçeklerimiz aktifleşsin, kökleri. Çiçeklerimizin kökleri canlı olduktan sonra bakın bu şekilde güzel tomurcuk çıkarıp güzel yaprak açabiliyor. Ben çiçek saksılarımızın dibine drenaj koymadım ki bilesi toprak koydum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde de topraktan gözüküyor beyaz beyaz kökleri. Bilmiyorum kameraya yansıdı mı ama gerçekten aktif. Ayda bir kere bu kürü çiçeklerinize ikram ettiğinizde hiç pişman olmayacaksınız. Bolcasına çiçek açmış olacak. Tomurcukları sağlıklı olmuş olacak. Yaprakları pırıl pırıl koyu yeşil olmuş olacak. Bu şekilde ara ara sararan yaprakları da oluyor. Bu mevsim değişkenliğinden oluyor. Çiçeğimizin boyu uzadıkça alt yapraklarından sarartmaya başlıyor. Bu normal olan bir şeydi arkadaşlar. Bazen sardunyalarımızda o şekilde durumlarla karşılaşabiliyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın.